Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G videosu. Evet. Nasıl geldi? Tablet aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun dersiniz inşallah yorumda. Yani fazla e, reklam falan vermek istemiyorum. O yüzden hemen bir maçımıza başlayalım. Etkinliklerimizden yeni bir silah geldi arkadaşlar. Onu almayı tercih edenler alabilir. Tabii ki de bu haritayı oynayacağız ama ölmemeye çalışacağım yani. Ölürsem video biter. Yani diyeceğim başka bir şey yok. O zaman oyuna başlayalım hızlıca. Arkadaşlar öyle bir güzel oynayamıyorum yani. Fazla iyi oynayamam da işte güzel bir oynamaya çalışırım yani arkadaşlar. Hemen bir maçımızı girelim. Sonra tekrardan gelirim. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Tek başıma girdim tabii ki de. Dörtlü girmek istemiyordum çünkü rank daha fazla verir diye e, tek başıma girmek istedim ama ora çok uzak bizim için. Nasıl yapabiliriz? Haritamıza bakalım. Arkadaşlar buraya gitmeye çalışacaktım ama buraya gidemeyeceğim herhalde. Sukul tarafına mı atlasak? Sukul tarafı güzel olur bence. Pochinki de olabilir. Sukul da olabilir. Pochinki'ye atlayalım o zaman arkadaşlar. Geç kalmayalım. Pochinki'ye atlayalım. Buraya doğru bir şey gelseydi, yani uçak oraya doğru gitseydi şu anda oraya atlayacaktım tabii ki de arkadaşlar. Ama oraya gelmedi. Ne yazık ki oraya atlayamıyoruz. Hızlıca aşağı inelim. Evet arkadaşlar, aşağı doğru indik. Pochinki tarafına atlamak istedim çünkü Pochinki'ye fazla gelen kişi olmaz diye düşünüyorum. Bu tarafa doğru atlayacaklar onlar. Ha. Bu tarafa atladılar. Tamam. Ben de hemen burada e, lootlanmam lazım hızlıca. Lootlan hızlı. Çok hızlı. Seri. Serisinden. Güzel. Buradan fazla bir güzel silah çıkmadı. Olsun. Aha. A K. Güzeldir. Severim. A K'yi sevmeyenler var mı acaba?
Adamlar da ses kasmayı düşünüyorum. Araba, araba vardı. Araba gitti ya. Biraz daha lootlanalım çünkü bu lootla hiç kimseyi öldüremeyiz arkadaşlar. O yüzden lootlanmamız lazım. Çok az eşya çıkıyor ya Pochinki'de. Canımız eksilmesin aman diyelim. Hemen bu eve de girelim o zaman arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar Roblox gelecek yani. Hiç sıkıntı yapmayın. Roblox'u çekmeye çalışacağım. Hatta ee, bunu çektikten sonra YouTube'a attıktan sonra bu yüklenecek tabii ki de. Sonra arkadaşlar size Roblox çekeceğim tabii ki de. Dur bir dakika, hızlıca bunu değiştirirsek güzel olur. Hızlıca mermi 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 hızlı ol. Adam görebilseydim arkadaşlar çatışmaya başlayalım diyecektim de adam göremedim ya. Hadi bakalım. Dur. Burada donmuş paket var. Almaya gerek var mı ya? Bence yok. Almayalım. Direkt yukarı çıkmayacağım. Dışarı çıktım. Burada bir adam yok herhalde. Ben araba alayım. Bu tarafa doğru gitmeye başlayayım bence. Çünkü yani kimse yok bu taraflarda. Öyle. Aha ses. Bu taraftan geliyor. Adam. Güzel, güzel. Çok güzel. Öldürdük adamı. Şimdi bana bir tane araba vermen lazım oyun. Hadi. Başka bir adam yok. Bir tane adam gördüydüm zaten de. O arabayla kaçtı bir tanesi. Bir tanesi de öldürdüm zaten. Canım da çok az gitmiş lan. Güzel vurduk ama. H S vurduk mu tam göremedim ama. Vurmuşuzdur herhalde. Hızlı öldüğüne göre vurmuşuzdur bence. Hızlıca lootlanalım. Aha burada bir şey var. Aç kanka. Uy çok güzel. Çok güzel. Kanka birkaç tane de bundan alsak güzel olur. S K.
on iki K mı? S, S on iki K mı yazıyordu? on iki K mı? Silahın adı arkadaşlar. Daha yine orada bir tane silah vardı. Onun adı diyecektim ki bir tane arabamız. İşte bu. Etrafa da bakıyorum ki arkadaşlar, yani bir kişi var mı yok mu onu görmek için arkadaşlar. Hızlıca arabamızı binelim ve nereye gidiyoruz? Tabii ki de karlı alana gidiyoruz arkadaşlar. İşaretlemiştim zaten. Oraya doğru hızlı bir şekilde gidiyorum. Arkadaşlar adam geldi. Ben de burada durmuştum. Biraz daha lootlanayım diye. Adam öldü. Yazık. Kolaydı. Yani adam bot gibi bir şeydi yani. Bot da olabilir hatta. Bakalım lootlarına. Uy güzel. Çok güzel. Fazla da güzel loot yokmuş. <laughs> Güzel diyorum sonra da güzel. Dur. Bir tane daha adam var. Nerede? Bu taraflarda bir yerde göremedim. Aha gördüm. Tamam. Tamam arkadaşlar. Gördüm. O bende. Sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Heyecan yok. Relax. Kolay. Çok kolaydı. Yani bu kadar da kolay olunmaz. Ama yani arkadaşlar daha yirmi beş level'ım. Neden derseniz bu annemin hesabıydı arkadaşlar. Yani annemden oynadığımdan dolayı annemin hesabıydı. Annemin hesabı olunca e, ben onda biraz oynuyordum tabii ki de. Ama ondan sonra bırakmıştım P U B G'yi. Sonra da işte buralara geldik. Tablet aldık ve oynamaya devam ediyorum artık. Yani merak etmeyin. P U B G videoları da gelecek. Lan yavaş. Dur, ölüyorduk. Şimdi karşıya nereden geçeceğiz? Karşıya bir yerden geçmemiz lazım. Alan geliyor mu kanka? Yok. Ha, tamam. Alan geliyor şimdi de. Ama oraya gelmiyor. Yani oraya gidebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Burada bir adam var mı? Bir ona bakalım. Ses var mı?
Yok. Bizim arabanın sadece sesi var arkadaşlar. Onda da bir şey olmaz. Acaba yukarıya bir yere giden var mı? Çünkü o arkadaşlar yukarıya gitmemin sebebi orada hem güzel loot var hem de bot gibi adamlar yok. Yani o yüzden ben bot muyum? Bence değilim. Ama hızlıca gidelim kardeşim. Hadi hızlı ol. Turboya bas hatta. Ben normal basıyormuşum. Daha önce turboya bastı, basmadığımı öğrendim. Hızlıca karlı alanımıza geldik mi? Geldik sayılır arkadaşlar ve karlı alanımıza giriş yapmaktayız. Sayın seyirciler. Evet, adam var mı burada? Peki adam bölgede iki oyuncu bir. Nasıl bir? Ben miyim sadece? Yanlışa basıyormuşum. Daha yeni ileri bastım. Neyse sıkıntı olmaz. Çık hızlıca koş. Bura çok güzel ya. Seviyorum. Hız Oo, hala loot'tan al lootlar alınmamış herhalde. Alınmamış lootlar gibi duruyor da o yüzden. Bir kişi daha geldi bu arada. Buraya. Onu öldürmem lazım. Nerede o? Onu bulabilirsem güzel olur. Süzül kardeşim, süzül. Adamı etrafımıza bakalım. İki kişi oldu. Bunlar bir yerde. Ama ben göremiyorum. Neredesiniz ya? Aşağı inelim. Düşüyordum. Hop zıpla. Yok, burada da adam yok herhalde. Bir tane de buraya bakalım. Burada var mı? Yok, adam yok. Ama burada iki kişi göz. Dur. Birisi bir şey vurdu. Birisini vurdu herhalde. Bu taraftan geldi arkadaşlar. Bakacağım şimdi ben ona. Kanka çantayı niye basıyorsun? Alışkın değilim arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şeylere basıyorum. Çok sıkıntı oluyor. O yüzden dikkatli olmalıyım derken heyecandan mı neydense ikide bir çantaya basıyorum.
Dur in in in.
Give it to me like.
Headshot. Adamı öldürdük arkadaşlar. Bir kişi kaldı. O kişiyi de bulursak güzel olur. Bot gibiydi ya. Hemen öldürdüm. Aha adam bana vuruyor. Adam. Adam burada. Bir dakika. Bomba atacağım. Al sana bombe. Yok atamadık.
Give it to me like.
Vurdum. Öldü. Kolay. Çok kolay. Hop süzül. Hop buradan da böyle zıpla. Uf işte bu ya. İşte bu. Bakalım adam burada ölmüş. Loot'una da bakalım. Loot'u da iyi sayılır. İyi sayılır. Ama öyle bir güzel şey yok ya. Bunun da mermisini doldurursak güzel olur. Ölmeyelim sonra. Arabama binip ortaya mı gitsem diyeceğim de yine bir kişi geldi. Acaba o kişi kim? Ve nerede? Dur bakayım. Ben burada bekleyeceğim şimdi. Ama beklemek de fazla hoşuma gitmiyor. Neredeymiş? Nerede kaldı? Oyun alanı on saniye sonra daralacak. Nerede bu? Şu anda adama bakıyorum arkadaşlar ama adamı göremiyorum. Aha orada. Orada bir yerde bana bomba atmaya falan çalıştı herhalde. İnşallah ölmem diyorum arkadaşlar. Ölü işte bu. İşte bu. Çok güzel. Çok güzel. Ben buradan gidiyorum çünkü oyun alanı daralacakmış arkadaşlar. Yani alan dışında kalmayalım, sonra ölmeyelim. Çok sıkıntı olur. Kim gelirse gelsin ama artık ben yokum diyecektim. Alan geliyor. Al işte.
Araba nerede kanka? Sözün ölmüş olabilir miyiz? Ölebilir miyiz? Ölebilme imkanımız var tabii ki de. Arabam oradaymış. Ama şimdi arabamı alamam ki. Biraz hızlı gidelim. Çünkü yani canımız azalıyor ya. Bilseydim keşke. Bilmedim ki. Canımı basayım da arkadaşlar. Sonra şey olmasın, ölmeyelim. Hızlıca koş. Alan daha sert vurursa ben ölebilme imkanım var. Şimdi giderken de bari gözümüzle etrafa bakalım. Burada adam, burada adam olmaz zaten. Alan nereye kadar gitmiş? Fazla bir yere gitmemiş. Aslında böyle bir gidersek yetişebiliriz sizce arkadaşlar? Yetişebilir miyiz? Bence yetişebiliriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. iki bin yolumuz var. iki bin. Fazla değil mi kanka o? Ama hiç sıkıntı olmaz. Hala gideriz. altı kilimiz varmış. yirmi kişi de varmış. Hatta on dokuz kişi var. Çünkü beni de çıkarırsak orada ben de varım arkadaşlar. O yüzden on dokuz kişi kalmış. on dokuz kişi de hızlıca bir ölse keşke. Kanka bir bas. Bir bas. Hızlı. Hızlı bas. Hadi. Tamam hadi. Koş. Az kaldı ya. Alana gireceğiz. Aynen az kalmış. Şimdi bu tam ortalı yere basalım da ona göre gidelim arkadaşlar. Adam görükmüyor. Mermilerimiz de az kalmış arkadaşlar. Tamam, mermilerimizi de don-, doldururuz. Hemen buradan da gidersek güzel olur. Hatta öldük. Hayır ya, ama hayır.
Of, çok kötü oldu. Çok kötü oldu ya. Arkadaşlar zıplama tuşuna basayım dedim. Basamadım. Canım da azdı. Aşağıdan düşünce de öldük. Yani bu sefer birinci olamadık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hemen buradan da size göstereyim. Yeni silahımız bu arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlarımız buradan alabilir tabii ki de. Almak isteyen kardeşlerimiz varsa gelip alsınlar diyorum. Ve ben de burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Birinci olamadık ama.